Vur abi kalkana. Vur abi. Oo! Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size Minecraft mod tanıtımlarıyla karşınızdayım. Bugün inceleyeceğimiz modun adı Mowzies Mobs adında bir mod. Bu mod oyunumuza farklı farklı yaratıklar eklediği gibi farklı farklı kültürel etkileşimler de ekliyor. Mesela şurada gördüğünüz bir e, köy ama bu farklı bir köy. Ona geleceğiz. Öncelikle temel şeylerimizden başlayalım. Modumuz böyle şeyler ekliyor. Şimdi buna tek tek gireceğim. Oyunumuzun ilk eklediği şey Foliat diye bir mob. Foliat şunlar, bakın. Bakın şöyle yaklaşıyorum. Hemen hop büyümeye başlıyorlar bakın. Bunlar jungle biyomlarına gelebiliyor. Abi müzik ne? Bunlar jungle biyomlarına geliyor ve sağlam vuruyorlar ve yaklaşamıyorsun. Abi bir sal beni. Oo, bayağı vuruyor. Bayağı vuruyor. Yani bunlarla savaşmanın en mantıklı yolu uzak mesafe abi. Bunlarla hiçbir şekilde yakından dövüşülmez. Çok fena vuruyorlar çünkü. Acayip. Baksana diamond zırhım vardı, içinden geçtiler. Ve öldükleri zaman içinden Foliat'ın seed'i çıkıyor. Ve bu arada bunların eğer aşağısındaysanız sizi göremiyorlar. Hani onu da söylemeden geçmeyelim. Şöyle öldürelim bunu. Peki bu Foliat'ın seed'i ne işe yarıyor? Foliat'ın seed'ini ektiğin zaman bunlar her gün büyümeye başlıyorlar. Ve siz bunlara her gün et vermeniz gerekiyor. Et verdiğiniz zaman normal bir foliat, yani az önce gördüğünüz şuradaki devasa şeylerden oluşuyor. Şimdi diyeceksiniz benim bunu kurmamın anlamı ne hocam? Size şöyle bahsedeyim. Bu foliatları koyarsınız ve bunlar zombilerle savaşıyor. Bakın abi şuna. Hatta koyabiliyorsak biraz daha koyalım şöyle. Abi şuna bak. Evinizi bunların arkasına yapacaksınız ve bunlar sizi koruyacak. Ama unutmayın, siz fazla yakınlaşmayın. Aklınızı alırlar. Ve yakınlaştırmıyorlar. Baksana şuna bak, hiçbir şekilde yaklaşamıyorum şuna. Gelelim diğer yaratığımıza. Yaratığımız Ferut Wrognat. Öncelikle oldukça güçlü ve fiziksel saldırılara karşı dayanıklılığı var. Yani hiçbir şekilde bunu öldüremiyorsunuz abi. Bunu öldürmenizin tek bir yolu var. Ya bu arada acayip saldırılar yapıyor. Hani ciddi anlamda oldukça zor. Ha, şu hareket yaptığı zaman arkasına geçip şuradaki kılıca vurmanız gerekiyor. Abi ne biçim vuruyorsun sen ya? Hani ne ok işliyor ne kılıç işliyor ve sizi havaya da fırlatıyor şerefsiz. Arkasına geçiyorsunuz abi, kılıcınızı vuruyorsunuz ve canı gitti. Süper. Yani yapmanız gereken tek şey bunun <laughs> hareketlerini dodge'lamak, ben beceremiyorum. Hatta şöyle bir de bir kalkanla bakalım ne kadar vuruyor. Vur abi kalkana. Vur abi. Oo! Abi kalkanı tek vuruşta kırdı. Sen ne tarz bir psikopatsın lan? Abi hadi bakalım. Tamam, öldüreceğim seni. Az kaldı. Bir tane daha vurdum, hadi görüşürüz. Yani tek yapmanız gereken şunun şu hareketlerini dodge'lamak. Başka bir şey yok. Bir daha vur bakayım. Abi kalkanı tek de alıyor ya. Ve eğer öldürürseniz çok güzel bir ölüm animasyonunda ölüyor ve içinden muhteşem şeyler çıkıyor. Bir tanesi Volkan, bir tanesi de bu. Abi şuna bak. Eğer sağ tıka basılı tutarsanız şöyle göstereyim size. Şöyle bir alan hasarı veriyor. Ve eğer shift sağ tık yaparsanız abi şuna bak.
Şuna bak. <laughs> Süper ya. Aşırı iyi bir kılıç ama öldürmesi de çok zor. Bakın Diamond zırhımın ne durability'si kaldı. Şimdi gelelim diğer yaratığımıza. Barokalar. Eğer bunların taktığı maskelerden takmazsanız uyarı veriyorlar ve size saldırmaya başlıyorlar. Bakın şuna. Ve yukarıdaki şefleri var bunun. Tabi bu kılıcımızın da alan hasarı yeteneğiyle şunları bir indirelim bakalım. Ve taktiksel saldırıyorlar. Yani öyle bir bodoslama saldırmıyor. Arkanıza falan geçmeye çalışıyorlar. Ve öldürdüğün zaman bir ihtimalle içinden bir tane kask çıkıyor. Ve bunlardan yaklaşık altı tane daha var. Peki bu Soul Visage ne işe yarıyor? Buna birazdan gelelim çünkü bu biraz daha detaylı. Önce bütün zırhların, daha sonra kaskların ne işe yaradığını göstereyim size. Mask of Fury güç veriyor. Mask of Rage acele veriyor. Mask of Bliss zıplama veriyor. Jump boost yani. Mask of Misery dayanıklılık veriyor ki şu anda göremiyorsunuz çünkü Golden Apple'ın etkisindeyim. Ve az önce de gördüğünüz Mask of Fear, bu da size hız veriyor. Ne yazık ki sadece bunlardan bir tanesini takabiliyorsunuz. Ama öyle bir şey var ki Soul Visage, bu en önemlisi. Eğer yaratıklardan düşen kasklarınız varsa ve bunlara sağ tıklarsanız bunlar sizden oluyorlar. Yani şu şekilde kendimize bir ordu yapabiliriz. Ve vurduğun zaman size vurmuyorlar. Çünkü siz onun şu anda bir patronusunuz. Shift sağ tık ile bunları geri alabiliyorsunuz şu şekilde. Ve hepsinin bir durability'si var tabi. O kadar az önce yumruk attım. Şimdi bunlardan rastgele birinin kaskını giyip gidelim. Bunların bu şekilde köyleri var. Devasa köyler. Ve eğer maske taktıysanız size saldırmıyorlar. Çünkü onlardan birisiniz. Bunların tam ortasında standart bir boss var. Ve bunun yanına gidip bununla ticaret yapabiliyorsunuz. Eğer yedi tane gold blok kullanırsanız size güneş kutsaması veriyor. Ve bir saat boyunca kullanabiliyorsunuz. Peki bu kutsama ne işe yarıyor? Sağ tıka basılı tutarsanız, eğer sağ tıka basılı tutarsanız, daha sonra bir kere defa tıklasanız da yeter. O bölgeye ışın atıyorsunuz. Abi çok havalı ya. Ve bu bir saat boyunca sizde kalıyor. Eğer shift sağ tık yaparsanız, abi şuna bak. Hadi gelin bunu bir Minecraft yaratıcıda deneyelim. Shift sağ tıkı basıyorum abi. <laughs> Aşırı iyi. Aşırı iyi. Bir de şu ışını deneyelim. Abi çok güzel. Hem yakıyor hem de çok havalı. Ama tabii bunu tutturmak biraz problem çünkü yaratıklar biliyorsunuz standart olarak hareket ettikleri için biraz zor oluyor tutturması. Ama şu çok havalı. Bu arada eğer doğru zamanda gelirseniz, yani bir saat bitmeden gelirseniz bu üzerindeki kutsamayı yeniliyorsunuz çok rahat bir şekilde bir saat olmadan. Gelin bakalım bunu öldürmeyi deneyelim. Ama tabii mümkünse şu kaskı çıkaralım artık. Evet, bayağı bir güçlü. Bu ciddi anlamda çok güçlü. Ve ilginç olan bir şey var. Abi çok güçlü. Aşırı güçlü. Bir de şerefsiz gidiş yolunuza vuruyor. Ve eğer Barako Şef'i öldürürseniz bir başarım alıyorsunuz ve çok güzel bir animasyonla gene ölüyorlar. Ve kaskı düşüyor. Bu kaskı taktığınız an artık hepsi sizin köleniz. Az önce gösterdiğim olay. Karanlık ormanın üzerinde canlanan minik yaratıklar var. Fenerler. Abi şunun güzelliğine bak.
Gece vakitleri bunlar size ışık veriyor etrafta. Ve bunlar saldırgan yaratıklar değil. Bunlar sizden. Eğer bunları öldürürseniz içinden şöyle bir şey düşüyor bakın. Luminous Jelly diye bir şey düşüyor. Ve eğer bunu yerseniz normalde bunun size Night Vision vermesi gerekiyor. Ama yenmiyor bir türlü. Bakın bir, bir türlü yiyemiyorum şu anda bunu. Bir hata var herhalde. Normalde bunu yiyebiliyor olmanız gerekiyor. Bakın üzerinde de yazıyor kocaman. Yersen Night Vision verir. Bu arada bu iskelet ne yapıyor lan? Ve şimdi benim favorilerimden birine gelelim. Frostmaw. Normalde Frostmaw'un elinde şöyle bir şey var. Bu Ice Crystal diye geçiyor. Ve Frostmaw'u öldürürseniz bunu alıyorsunuz. Ama o kadar güzel bir animasyonla alıyorsunuz ki. Şimdi bakın buna yaklaşıyorum. Buna yaklaşıyorum. Uyandı. Elindekini yedi. Abi şu anda biraz sinirlendirmiş olabilirim. Ohohoho! Şu anda ekranı hareket ettiremiyorum. Ekranı hareket ettiremiyorum. Abi aşırı güçlü. Aşırı güçlü. Ve aşırı güçlü abi. Aynı şey otuz geliyorum ama cidden çok güçlü. Bunu nasıl öldüreceğiz? Aslında eskiden çok popülerdi. Yaratıkları birbiriyle savaştırıyorduk. Onu tekrar yapabiliriz. Yani eskiden YouTube'da trendti de şimdi tekrar yapılabilir aslında. Baksana abi şu yaratığın gücüne. Ve elimdeki Sharpness beş. Baksana şu canı gitmiyor şerefsizin. Ve eğer bunu öldürürseniz gene bir başarım elde ediyorsunuz ve gene güzel bir animasyonla ölüyor ve içinden Ice Talisman çıkıyor. Ice Crystal. Abi talisman ne ya? Şimdi bakın, eğer bu elinizdeki Ice Crystal varken sağ tıklarsanız abi bunları hem yavaşlatıyorsunuz hem de hasar veriyorsunuz. Ve donduruyorsunuz. Abi şuna bak. Tabi birden kırıldı, o ayrı bir şey. Bu arada elinizdeki envanterinize zamanla düzeliyor. Bakın şu anda e, durabilitesi artmakta elimdekinin. Mesela şu şekilde bunları böyle öldürelim ve elimize kırılıyor. Bakalım. Kırılmıyor. Bir defa alırsanız hep sizde kalıyor. Ve abi aşırı güzel bir şey. Şuna bak. Ve buna kırılmazlık, mending ve Curse of Vanish gibi şeyler basabiliyorsunuz. Yani dürüst konuşmak gerekirse havalı, çok da güzel. Ama yaratıkları öldürmek için biraz e, yetersiz kalıyor. Çünkü iki üç defa falan böyle yenilenmesi gerekiyor. Abi havada dondu, şuna bak. Hani amaç zaten bunu öldürmek değil. Bunu donduracaksınız. O da size çok sıkıntı çıkarıyor. Hemen öldüreceksiniz bununla. Diğer yaratığımıza gelelim. Naga. Bu dağlık iklimlerde spawn olan bir yaratık. Ve ciddi anlamda sıkıntılı bir yaratık. Size zehir atıyor. Ve dönerek saldırıyor. Abi acayip güçlü. Ya Allah sen ne işin var burada ya? Baksana abi şunu, çok haşmetli gözüküyor ya. Zehir atma. Hop, yemezler onu. Ve ciddi anlamda da güçlü. Bak bak dodge'luyor bak. Abi çok iyi gözüküyor animasyonları ya. Yani okla bunu öldürmek ciddi anlamda işkence. Baksan kaçıyor abi, öldüremezsiniz hatta bunu. İmkanı yok.
Ha, öldürdüm, o da ayrı bir <laughs> o da ayrı bir şans da. Allah lan, bir şey göstereceğim. Öldürürseniz bir ihtimal size Naga Fang veriyor. Bakın garanti demiyorum. Bir ihtimal diyorum. Bu Naga Fang'i Naga Fang Dagger yapımında kullanabiliyorsunuz. Ya da zehir dayanıklılığı iksiri yapımında kullanabiliyorsunuz. Peki nedir bu Naga Fang Dagger? Yaratıkları bununla zehirleyebiliyorsunuz, bakın şu şekilde. Hani bir zehir etkisi bırakıyorsunuz ve eğer arkadan vurursanız ekstra damage veriyorsunuz. Hasarı iki falan, çok da e, mühim bir şey değil. üç falan, daha doğrusu üç ne? iki ne yani? üç, üç, hasarı üç. Ama zehirleme konusunda güzel. Arkadaşlarınızla oynarken falan böyle gizlice arkadan yaklaşıp vurursanız çok sağlam hasar çıkartırsınız. Diğer yaratığımız Grotsol'lar. Bu Grotsol'lar madende spawn oluyor. Denk gelebiliyorsun ve sizden kaçmaya meyilliler. Sizi gördükleri zaman kaçıyorlar abi. Şuna bak. Eğer bunları öldürebilirseniz, bu arada bunları kılıçla öldüremiyorsunuz. Ve saklanıyorlar bu arada. Onların detayını vereyim sonra aman hocam niye söylemedi falan olmasın. Bunları kazmayla öldürebiliyorsunuz. Mesela birini bir öldürmeyi deneyebilir miyim? Hadi yaklaştım, yakaladım seni. Abi çok hızlılar, çok hızlılar. Yakalamak cidden çok zor. Öldürürseniz böyle bir gene çok güzel animasyonu var. İçinden diamond çıkıyor. Hani madende hocam ben onuncu kata inerim, düz kazarım derseniz ayrı bir tercihiniz de oldu artık. Ama çok işkence. Hani öldürmesi cidden çok zor. Kaçıp kaçıp duruyor. Yani iyi bir refleksiniz olacak. Tak diye geçireceksiniz böyle. Evet, mod tanıtımımız böyle. Normalde hala görmediğiniz birkaç tane şey var. Yani özellikle şu. Earth Talisman. Bu şu anda oyuna eklenmedi. Şu anda sadece Creative'de kullanabiliyorsunuz. Envanterinizin içinde bulunması yeterli. Bakın solda Geomancy diye bir şey var. Eğer sağ tıka bir defa basarsanız böyle taşları yukarı falan kaldırıyorsunuz. Mesela bakalım toprakta kaldırabiliyorsunuz. Eğer buna sol tık yaparsanız taşı fırlatıyorsunuz. Bakın şu şekilde. Eğer sağ tıka uzun uzun basılı tutarsanız işte bu. Bir toprak bükücü oldunuz. Ama tabii bug'lı biraz. Hani şu an adam dediği gibi o yüzden eklememiş herhalde. Çünkü bug içinde kalıyorsunuz. Ve mesela bunu şu yaratıkta deneyelim. Frostmaw'da. Bakalım ne kadar vuracak. Ve güm. Hiçbir şey yapamadım lan. Şöyle kaldıralım. Bir defa vuralım. Kaldıralım. Bir defa vuralım. <laughs> Oyun çöktü. O yüzden adam diyormuş bug'lı diye. Neyse. O zaman canlar bu video bu kadar. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Abi oyun çöktü. Ne yapayım şimdi?